Selamlar herkese. Şekillerdeki kutuların içinde bulunan KLM merceklerine gelen ışınlar şekildeki gibi kırılıyormuş. Buna göre KL merceklerinin cinsleri için ne söylenilebilir diye soruluyor. Hemen başlayalım sevgili arkadaşlar. Merceklerdeki kırılma ile ilgili şöyle bir modelleme oluşturabiliriz. Bakın ilk şeklimize ince kenarlı merceğe bakın. Kırılmanın gerçekleştiği veya kırılan ışının geçtiği bölgeye dikkat edin. Bu bölgedeki arkadaşlar şapkayı görüyorsunuz. Bu şapka nereye gösteriyor? Aşağıya gösteriyor. O zaman bu gelen ışın geliş doğrultusuna göre mercek tarafından aşağı bir bölgeye doğru kırılacaktır. Hemen gelelim yandaki merceğe bakalım. Bu mercek yine ince kenarlı mercek. Bu bölgedeki şapka nereye gösteriyor sevgili arkadaşlar? Evet, bu tarafı gösteriyor. Öyleyse geliş doğrultusuna göre bakın böyle kırılabilir. Evet, paralel gidebilir veya asal ekseni kesecek şekilde kırılabilir. Evet, bir merceğimiz, ince kenarlı merceğimiz daha var. Bu bölgede ise arkadaşlar şapka nereyi gösteriyor? Görmüş olduğunuz gibi yukarıyı gösteriyor. Öyleyse geliş doğrultusuna göre bu şapka tarafına doğru ne yapacaktır? Kıracaktır. Bakın böyle bir modelleme oluşturmak mümkün. Peki kalın kenarlı mercek görüyorsunuz. Burada arkadaşlar şapkaya dikkat edin. Nereyi gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. Bu ne demek oluyor? Geliş doğrultusuna göre bu şapka tarafına doğru bu mercek bu ışını kıracaktır. Yine bir kalın kenarlı mercek var. Evet sevgili arkadaşlar, burada da yine geliş doğrultusuna göre şapkamızın gösterdiği taraf, yani yukarı doğru kırılma gerçekleşecektir diyebiliriz. Peki şimdi bu bilgileri soruya uygulayalım. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar bakın ışının geliş doğrultusuna 3'e 1 oranında geliyor. Yani geliş doğrultumuz bu. Geliş doğrultusunun yukarı tarafına doğru kırdığı için görmüş olduğunuz K merceği arkadaşlar bir kalın kenarlı mercek olmalı. Evet, K için hemen yazalım. Kalın kenarlı mercek. Gelelim L'ye. Şimdi sevgili arkadaşlar bu kez geliş doğrultusu eş kare bölmeli düzlem üzerinde 2'ye 1 oranında. Öyleyse bu geliş doğrultusunun daha aşağısına kırdığına göre bu bir ince kenarlı mercektir. L'ye de ince kenarlı dedikten sonra gelelim M'ye. Evet, şimdi geliş doğrultumuza dikkat edin. Geliş doğrultumuza göre arkadaşlar ne tarafa doğru kırmış? Yukarı doğru kırmış. Öyleyse M de kalın kenarlı bir mercek. Evet, kalın kenarlı yani ıraksak mercek, yakınsak mercek, ıraksak mercek cevabını tabii ki Bursa şıkkında görüyoruz.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Yarısı K, yarısı L ortamında bulunan merceğe gönderilen aynı renkli I1 ve I2 ışınları mercekte şekildeki gibi kırılıyormuş. Merceğin kırıcılık indisi NM, K ve L ortamlarının kırıcılık indisleri NK ve NL arasındaki ilişkiyi belirlememiz isteniyor. Hemen K ortamında gerçekleşen kırılma, yani I1 ışınının kırılmasına dikkat edersek geliş doğrultusuna arkadaşlar göre bu mercek ince kenarlı olduğu için geliş doğrultusuna göre ışını daha aşağı kırmalıydı. Ama burada bir terslik var. Bir şeyler ters gitmiş. İşte o tersliğin sebebi ne? Yani ince kenarlı bir mercek olmasına rağmen kalın kenarlı davranışı sergilemesinin nedeni burada arkadaşlar ortamın kırıcılık indisinin merceğin kırıcılık indisinden büyük olmasıdır. Öyleyse NK büyük NM ilişkisini burada söyleyebiliriz. Hemen gelelim L ortamında gerçekleşen kırılmaya. Evet, burada da sevgili arkadaşlar asal ekseni kesecek şekilde gelen ışın mercek tarafından yine asal ekseni kesecek şekilde kırılıyor. Ve bu bir ince kenarlı mercek davranış şekli ve burada mercek kendi özelliğini göstermesi nedeniyle merceğin kırıcılık indisinin ortamın kırıcılık indisi yani NL'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Güzel. Öyleyse açığa çıktı her şey. K büyüktür M, M de L'den büyük. Bu sıralamayı sevgili arkadaşlar nerede görüyoruz? Ceyhan'da görüyoruz. Selamlar. K bölgesinde bulunan asal eksenleri çakışık mercek ve küresel aynayla oluşturulmuş optik düzeneye gönderilen I ışını kırılma ve yansımalar sonucunda kendi üstünden geri dönüyormuş. Buna göre K bölgesinde bulunan düzenek 1, 2, 3 nolu düzeneklerden hangileri olabilir şeklinde bir soru var karşımızda. Şimdi değerli arkadaşım öncelikle şekil 1'deki düzeneğe dikkat edelim. Burada asal eksene paralel gelen ışın biliyorsunuz mercek tarafından asal ekseni merceğin odağında kesecek şekilde kırılacak. Ancak geri dönme olayı, kendi üstünden geri dönme olayı tabii ki aynada gerçekleşecek. Peki arkadaşlar çukur aynada ışının kendi üstünden geri dönebilmesi için tabii ki merkezden gelmesi lazım. Merkezden asal ekseni keserek gelmesi lazım. Evet, bu nokta ince kenarlı merceğin odak noktası, aynı zamanda çukur aynanın merkezi ise burada gelen ışın tabii ki kendi üstünden geri dönüp sistemi terk edebilir. Dolayısıyla şekil 1'deki düzenek bizim istediğimiz şartı sağlıyor. Hemen gelelim sevgili arkadaşlar şekil 2'deki düzeneğe. Burada bir yine ince kenarlı mercek görüyorum ama bu kez bir tümsek ayna söz konusu. Peki tümsek aynada ışının kendi üstünden geri dönebilmesi için ışının evet uzantısının aynanın merkezinde asal ekseni kesiyor olması lazım. Bu durumda aynaya dik olarak düşen ışın yine kendi üstünden geri dönebilecektir. Evet, 2'ye de artımızı verelim. Şimdi 3'e bakalım. Sevgili arkadaşlar kalın kenarlı mercek, dolayısıyla asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde kırılacaktır.
Peki bu ışın geldi şimdi nereye? Tümsek aynaya. Tümsek aynaya asal ekseni keserek gelen ışınlar biliyorsunuz uzantısı odakla tepe noktası arasından asal ekseni kesecek şekilde yansımaya uğruyor ve böylece tabii ki kendi üstünden geri dönme şansı da ortadan kalkıyor. Öyleyse sevgili arkadaşım bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olacaktır. Selamlar herkese, ben Alper Emrah Gümüş. Bakalım bu 3D sorusu bizden ne istiyormuş? Odak noktaları F olan yakınsak mercek ve düzlem aynalar eşit olarak bölmelendirilmiş düzleme şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre ışınlarının mercekte ikinci kez kırıldıktan sonra izlediği yollardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen I1 ışını için değerlendirmelerimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, asal eksene paralel olarak gelen I1 ışını bildiğiniz gibi merceğin odak noktasından geçecek şekilde kırılacaktır. Hemen onu çizdim. Gördüğünüz gibi bu ışın arkadaşlar aynaya dik olarak geldiği için tabii kendi üstünden geri yansıyacak. Öyleyse hemen birinci ifademizin I1 ışınımızın doğru olduğunu söylüyoruz ve gelelim I2 ışınına. Şimdi burada görmüş olduğunuz ışın sevgili gençler merceğin odak noktasından geçerek merceğe geliyor. Dolayısıyla burada asal eksene paralel olarak kırılacaktır. Tabi düzlem aynada eşit açı yapacak şekilde yansıdığına göre bu yansımalar sonucunda şekilde çizdiğim gibi merceğe geri dönecek. Asal eksene paralel olarak merceğe geri dönen bu ışın aynanın, özür dilerim, merceğin odak noktasından geçecek şekilde kırılacak. Peki I2'ye bakıyorum. Onun da doğru olarak verildiğini gördüm. Süper. Şimdi 3 nolu ışınımıza bakalım. Orada neler olmuş? Evet, burada yine asal eksene paralel olarak geliyor. Nasıl gidecek sevgili arkadaşım? Odak noktasından geçecek şekilde kırılacak. Burada kendi üstünden geri dönüp yine sistemi terk edecek. Öyleyse I3 ışını için çizilen sistemde bunun sevgili arkadaşlar yanlış olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü burada nasıl gitmeliydi? Bir birim daha aşağıdan gitmeliydi. Ve dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. Selamlar herkese. Asal eksenleri çakışık, KM ıraksak, L yakınsak merceklerle oluşturulmuş optik düzene asal eksene paralel olarak gelen I ışını şekildeki gibi kırılıp düzeneyi I üssü ışın olarak terk ediyormuş. Buna göre LM mercekler arasındaki uzaklık olan D'nin merceklerin odak uzaklıkları cinsinden değerini bulmamız isteniyor. Şimdi sevgili kardeşim bunu nasıl bulacağız?
Hemen şekle dikkat edelim. Asal eksene paralel olarak kalın kenarlı merceğe gelen ışın bildiğiniz gibi uzantısı merceğin odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde kırılıyor. Öyleyse buradaki uzaklık tabii K merceğinin nesidir? Odak uzaklığıdır. FK'yı yazdık. Güzel. Şimdi hemen geliyor ışın. Burada kırıldıktan sonra L merceğine, ondan sonra asal eksene paralel şekilde kırılıyor. Öyleyse hemen şunu ifade edelim. İnce kenarlı mercekte odaktan gelen ışın asal eksene paralel şekilde gidiyordu. Öyleyse bu nokta aynı zamanda L merceğinin de yine odak noktasıdır diyebiliriz. Güzel. Şimdi M merceğine gelen ışın ise sevgili kardeşim paralel olarak geldiği için uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılacaktır. Öyleyse bu mesafede ne olacak? FM olacak. Peki biz burada bunlarla D'yi nasıl bulacağız? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi burada K ve L mercekleri arasında gösterdiğim şu uzaklığa sevgili arkadaşım X diyelim. Evet. Dolayısıyla biz buradaki D mesafesini nasıl buluruz? FM'den X'i çıkartırız. Dikkat edin. Bakın FM'ye bakın. Bundan X'i çıkarttığımız zaman neyi buluyoruz? D'yi buluyoruz. Öyleyse D eşittir FM eksi X'tir. Peki X'i nasıl buluyoruz? Hemen onu da ifade edelim. X sevgili arkadaşım FL'den FK'yı çıkartarak bulunuyor. Bunun yerine FL eksi FK yazabiliriz. Öyleyse yazalım yerine FM eksi FL eksi FK dediğimiz zaman buradan ne elde edeceğiz? FM artı FK eksi FL elde edeceğiz. Bunu da tabii ki nerede görüyoruz? Adana şıkkında görüyoruz. Merhabalar. Sevgili arkadaşlar, KLM merceklerine IK, IL ve IM ışınları şekildeki gibi gönderiliyormuş. Buna göre bu ışınlardan hangilerinin mercekte kırıldıktan sonra izlediği yol doğru çizilmiştir şeklinde bir soru var karşımızda. Hemen K merceğinde meydana gelen kırılmaya dikkat edelim. Asal ekseni herhangi bir noktadan kesecek şekilde gelmiş bir ışın görüyoruz. Burada tabii şunu ifade etmek gerekir. Nereden geldiğini bilmiyoruz ama merkezin dışından gelmişse bu ışın bildiğiniz gibi nereden gidecek? Odakla merkez arasından gidecek. Evet, odak ve merkezi böyle gösteriyorum. Odakla merkez arasından gitmeli. Peki devam edelim. Başka olasılıklar da var. Gelen ışın sevgili arkadaşım bu kez tam olarak merkezden gelsin. Bildiğiniz gibi merkezden gelen ışın merkezden asal ekseni kesecek şekilde kırılıyor. Böyle bir olasılık da var.
Veya sevgili arkadaşlar odakla merkez arasından geliyorsa merkezin dışından gidecek. Ancak yakınsak bir merceğe asal ekseni keserek gelen bir ışın odakla mercek arasındaki bir noktadan asal ekseni keserek kırılamaz. Dolayısıyla K merceğindeki bu kırılmaya güle güle dedik. Şimdi gelelim L merceğine. Sevgili arkadaşlar asal eksene paralel olarak gelen ışın gördüğünüz gibi uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılacaktır. Dolayısıyla 2'deki çizim doğru. Hemen M merceğine bakalım. Burada sevgili arkadaşlar uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın paralel hangi mercekte gidecekti bakın. Bu bir kalın kenarlı mercek olsaydı bu doğru olabilirdi ancak diyoruz. Peki bu bir ince kenarlı mercek, öyleyse nasıl gider? Uzantısı asal ekseni kesecek şekilde gelen bir ışın odakla tepe noktası arasından asal ekseni kesecek şekilde kırılır. Öyleyse bu da yanlış. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı yalnız L olacaktır. O da Bursa şıkkında. Sevgiler değerli kardeşim, asal eksenleri çakışık KL yakınsak mercekleriyle oluşturulmuş optik düzene asal eksene paralel olarak gönderilen I ışını kırılmalar sonucunda düzenekten asal eksene paralel I üssü olarak çıkıyormuş. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda I üssü ışını düzenekten yine asal eksene paralel olarak çıkar diye soruluyor. Şimdi burada şunu ifade edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi K yakınsak merceğine asal eksene paralel olarak gelen ışın kırılma sonucunda merceğin odak noktasından geçecek. Bunu bilmeyen yok. Güzel. Şimdi L merceğine asal ekseni keserek gelen ışın da asal eksene paralel olarak kırılıyor. Öyleyse aynı zamanda bu ışın L merceğinin odak noktasından L merceğine geliyor diyebiliriz. Öyleyse burada K ve L merceklerinin odak noktası bu belirttiğim noktada çakışık durumdadır. Şimdi birinci öncüle baktığımızda mercekleri aynı yönde eşit miktar kaydırma diyor. Evet, K ve L merceklerini bakın sağ tarafa doğru kaydıralım. Her ikisini de eşit x kadar kaydıralım. Öyleyse bu kaymayla birlikte merceklerin odak noktası da kayıyor tabii ki. Siz buradaki mercekleri ne kadar çektiniz? X kadar çektiniz. Dolayısıyla odaklarda x kadar kayıyor. Öyleyse burada herhangi bir değişim meydana gelmez ve paralel gelen ışın sistemi yine paralel olarak terk eder. Birinci öncülümüz doğru. Süper. Şimdi hemen gelelim ikinci öncüle, K merceğini L merceğine yaklaştırma diyor. Sevgili kardeşim hemen şunu ifade edelim. Bu nokta K merceğinin odağı aynı zamanda L merceğinin de odağıydı ama biz K merceğini L merceğine doğru hareket ettirdiğimiz zaman K'nın odağı da ne yapıyor? Mercekle birlikte hareket ediyor. Öyleyse bakın hareket ettirme sonucunda paralel gelen ışın bu kez yeni odaktan geçecek şekilde kırılacak ama bu nokta sevgili arkadaşım L merceğinin odağı değil. Öyleyse burada paralel kırılması da mümkün değil. Ve böylece ikinci öncüle güle güle diyoruz. Hemen 3'e bakalım.
Asal eksene paralelliğini koruyarak I ışının asal eksene yaklaştırma. Peki biz şunu biliyoruz. Nereden gelirse gelsin paralel gelen ışınların tümü odak noktasından geçecek şekilde kırılıyor. Bu nokta aynı zamanda L'nin de odağıydı. Öyleyse bu gelen ışın yine asal eksene paralel olarak sistemi terk eder. Ve burada ne deriz öyleyse, bu da bizim istediğimiz şartı sağlıyor ve sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 olacak. Merhabalar sevgili kardeşim. Iraksa K merceğine gelen ışınlar mercekte kırıldıktan sonra asal eksene paralel olarak yol izliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi buna göre I1, I2 ve I3 ışınlarının renkleri için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir diye bir soru var karşımızda. Şimdi hemen şu bildiğimiz özelliği hatırlayalım. Biliyorsunuz merceğe gelip gelen beyaz ışık kendi oluşturan renklere ayrışıyor. En az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor olduğuna göre burada sevgili arkadaşlar bu nokta kırmızı rengin odak noktası, burası da mor rengin odak noktasıdır. Bununla birlikte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor sıralamasıyla odak uzaklığının gitgide azaldığını görüyoruz. Peki kalın kenarlı mercekte durum nasıl? Tam tersi mi yoksa aynısı mı? Bir de onu inceleyelim. Yine sevgili arkadaşlar beyaz ışık mercekte kendini oluşturan renklere ayrışıyor. Burada yine en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor olduğuna göre hemen burada gösterelim. Bakın burası kırmızının odak noktası. Burası da mor rengin odak noktası. Öyleyse yine kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor sıralamasıyla odak uzaklıklarının azaldığını görüyoruz. Öyleyse buradaki odak uzaklıkları için kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor diyebiliriz. Güzel. Şimdi bu öğrendiğimiz bilgi arkadaşlar bu soru için uyarlayacağız. Nasıl yapacağız bu işi hemen bakalım. Şimdi bakın uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın paralel gidiyor. Tam tersini düşün. Işınlarda biliyorsunuz tersinirlik özelliği var. Paralel gelen I1 ışını bakın uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yaptı? Kırıldı. Ve dikkat edin burası bir nolu ışının odak noktası F1, burası 2, F2, burası da 3. <clears throat> ışının odak noktası olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi F1'in odak uzaklığı daha fazla. Kırmızı veya kırmızıya diğerlerine göre daha yakın bir renk seçeceğiz. Hemen burada sevgili arkadaşlar Ceyhan şıkkına bakmanızı istiyorum. I1 bakın kırmızı, sonra I2 yeşil ve mavi. Bildiğiniz gibi ne demiştik? Kırmızıdan mora doğru gittikçe odak uzaklıkları azalıyor demiştik. Buna uygun şıkkımız sevgili arkadaşlar.